Furkan abiden merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte G T A Vice City'nin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, kasıyor biraz webcam.
Circumstances force a hasty departure.
Neyse.
What's the problem? Ah, the French want their missile technology back.
Şimdi
After that last incident.
şimdi önceki bölümde ne olduk? Tabii ki Lance kaçırılmıştı. Biz de kurtarmıştık. Umberto ve teyze görevleri yapmıştık. Hayda. Bu görev biraz uzun olabilir ama daha sonrasında diğerlerini de kırpacağım artık. Ceketle harikayım arkadaşlar. Atlet ceket var. Yani efekt olsun diye. Şimdi vursana oğlum.
Port side! Port side!
Lan lan lan.
They're attacking from starboard!
Cortez şimdi artık başı dertte lan. Şeyler onu mahvedecek. Dur sen de öl. Başka biri daha var mı yoksa bu son muydu? Tekneyi de mi patlasak? Ha tamam, geçti. Ve yolumuz kapandı. Çabuk çabuk çabuk.
The bridge up ahead!
Hadi. Hadi şunları da bir yok etmedik.
Fight like a real man! Fight like my daughter!
Aha headshot.
Tamam, iki, üç oldu.
Oh my God, they've got a helicopter!
Helikopter mi?
Tommy, we are being overrun by the French.
Nerede? Nerede? Helikopter. Vay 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 vay.
I must kill them. My country will not die.
Hah, bu patlasın burada. Hayda. Bir tane daha var.
Oh, shoot the helicopter!
Helikoptere siz ateş edin.
I hate.
Nereye düşecek? Heh. Tamamdır. Tövbe tövbe. O ne? Adamlar Hunter bile getirmiş. Bu, bu nereye gidiyor? Evet, evet, evet. Hadi. Bombalasak. Bombalasam direkt şeye gelir Cortez'e. Ama suya düştü. İyi, kaçıyor artık. Aha. Biri hayatını kaybetti. Biri daha. Başaramadılar. Cortez'in gözyaşlarıyla burada sona erer. Mantıklı. Neyse. Burada da tekneyi artık komple veriyor bize. Ve görev tamam. Hadi şimdi şu Diaz'a gününü gösterelim. Geldik ve soy. Soyuyoruz. Diaz'ı soyuyoruz. Lance geldi. Ve ne yapacağız?
I got us some cannons in the trunk.
Taramalı silah aldım.
Holy shit. Where'd you get all this stuff?
Aa, bunları nereden buldun?
Been saving for a rainy day.
Yağmurlu günler için saklıyordum. Ha.
You like? Yeah, I like.
Beğendik. Oo, Diaz. Orada da silah var. Ne yapacak acaba bize?
M P beşle beraber videonun dakikası uzasın falan.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Don't worry, Tommy.
Tamam.
I'll cover you.
Uf, çok kötü headshotlar atıyorum adamlara. Headshot. Kapı kapı kapı. Aa evet. Tamam anladık arkadaşlar. Kapı başka yoldan gidiyor. Neyse şuradan adama son kez headshot atalım. Gidelim. Headshot. Bütün dünyadaki headshotlar benim. Hadi gel lan. Lance Vance. Dance. Eskiden böyle diyordum ama asıl ki adı Lance. Vance. Lance. Hadi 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 hadi. Evet. Dört görev yaparız ya da beş. Bilmiyorum. Öylesine yaparız. Ay kaç kaç. Heh. Bomba tekrar atalım. Vurduk vurduk vurduk. Nerede o, nerede? Ölmüştür. Aha öldü. Headshot yerine başka şeyler de yapalım. Gel lan. Değil mi kız? Gel lan kız. Dur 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 dur. Herkes ölmüş. Biraz şuralarda bir yerlerde olmalıydı. Oha. Tamam. O oldu. Vur ona da. Ona da vur. Neyse şuradan girsek ne oluyor? Ha tamam tamam anladım.
Çok
You gotta stay away from guys.
Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Allah. Hı. Oğlum biz de patlayacağız ama. Şununla Diaz'a bir büyük sürpriz yapalım. Diaz nerede acaba derken altta bir tane adam vuruyor. Ne? Ölsene. Heh. Vuruldu yine. Headshot. Hadi bakalım. Diaz.
Diaz! I've come to take over your business.
Seni ele geçirelim.
Tommy, you betrayed me, you idiot!
Eyvah.
I'm gonna kill you real soon!
İşte, işte bu, kaçamazsın. Bir adam ölü. Bir adam daha, herkes ölü.
You stupid pricks!
Sizi aptal sapsallar.
My beautiful house!
Evim evim güzel evim.
Look what you've done to it!
This is for my brother.
Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Say goodnight, Mister Diaz.
Ve bu kadar. Burası bizim oldu. Diaz'ın bizim malikaneyi ele geçirdik. Parayı da. Hadi bakalım. Diğer görevimize girelim. Bence artık burada bölelim mi yoksa birazdan mı yapalım? Geldik arkadaşlar ve şimdi bütün camları kıracağız.
My livelihood destroyed.
Ekmek teknem battı.
Vercetti, remember the name.
Batsın. Her yerini de olsa bombalayacağız ya. Ay! Yanlış yerleri de atıyoruz. Hadi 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 hadi.
Kanka özür dilerim ama buraları da kırmak zorundayım illa. Hadi. Ne? Ama hepsi vardı. Garip. Mobil versiyonda hala gariplikler var. Bence Rockstar mantık hatalarını çözse iyi olur. Şunu şöyle yapalım. Ve geldik. Hadi bakalım bu görevde de iki adamımız var. Bu adamları tanıdım lan ben. Bu adamlar şeyler. Bu adamları daha önceden de görmüştüm. İlk bölümde görmüştük onları.
Get in the car, useless.
Arkadaşlar webcam webcam'de yüzümü tam göstermiyorum çünkü oynarken parmağım buraya neredeyse şey oluyor. Ha bu arada durdurmayı yine unuttum. Ay. Ya hak diye eserim içerim. Dur. Seni sonra yakalarım sonraki bölümde. Ya çekil. Hadi. Süre de varmış lan. Çipi çipi çapa çapa dobi dobi daba daba da. Cigomi no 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 no. Neyse. Şuralara bomba yollayalım da akılları gelsin. Oğlum. Çekilsenize lan ondan. Çok kolay oldu. Kaçın. Biriniz iyi mi? Gel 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 gel. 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 İyiymiş diğerleri. Hadi. Oley.
Bir, iki. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Gelsin Tommy ile diğer göreve. Evet, kanser bir görev başımıza geliyor.
Okay, Lance, let's get the cops' attention.
Aha.
He's got a point.
Bin.
I mean, in many ways, what he's talking about is covered in my three-step program, Tape seventeen.
Lance hala mal hareketlerle biniyor. Şu huyundan vazgeç.
Motivate, demonstrate, then motivate again. Part nine. Facing home truths. You see, we all have to face up to a few home truths.
Polis çağıracağız yine değil mi?
I'll never be prom queen.
Buldum.
Now that got them really irritated.
Tamamdır.
You'll never make it in the entertainment business.
Bekleyin, oraya kadar gideceğim.
It's oppressive. Sweetheart, I can get you something much better.
Herkes çağırdım. Aa, gel gel gel. Ha, ha, bana bak.
This chick is out of her mind. I thought I was gonna get that on radio.
Ha.
Demonstrate my program to
Ha.
Fits perfect.
help you shop.
Ne güzel kandırdım.
Bit tight around the crotch, though.
Oh, yeah, yeah, mine too, mine too.
Oha lan sen ne çabuk ışınlandın. Bin.
Just a couple of idiots with a case of giggle cream. I gave them a little beating. Nothing too serious.
Easy, brother, no cop drives this fast.
Hmm.
Remember, smile at the other cops.
Oba, polis hiç M dört taşıdığını görmedim.
Hey there, officer. Nice badge, nice badge.
Real smooth, Lance.
Şöyle yapalım. Oğlum askerler de var. Asker. Hı.
Okay, timers are set. Five seconds and ticking.
Allah, beş saniye mi?
Five seconds! We got to get the hell out.
Bundan zaten. Lance neredesin? Lance. Lance öldü mü? Ee, aa. Tamam. Nerede? Ana. Lance çabuk bin. Bin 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 bin.
Tommy Vercetti!
Hadi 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 hadi. Oh, hayır. Neyse, hadi. Arkadaşlar geldik evet. Hadi bakalım.
Oo, ödül kazanmışız. beş bin dolar gelecek. Arkadaşlar ben telefon görevi yaptıktan sonra bitireyim videoyu. Evet, telefon görevine geldik. Bay Teal öldükten sonra
People in Vice City don't know how to drive.
Bay Teal yani aşacağıma bizi Bay Teal zannediyor. Hadi bakalım. Nasıl bir kanserlik yaşayacağız? Nasıl bir kanserlik yaşayacağız?
I know where you live.
Şimdi şu yaşlı dede ve yanındaki koruma her neyse bu kadın da vuracak. O sırada kafasına dayayayım. Sonrasında diğerini de vuralım. Tamam. Bu dede kadınla konuşurken biz vuracağız böyle. Di- Diğerini de arka arkaya iki kafa vuracağız. Hadi hızlı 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 hızlıca çantayı alalım sonra gidelim. Ay, silah alma. Yoksa silah alırsam gerçekte de silah olur.
Best you got. He's going down right
Dur, şunu da al. Tamamdır. Eyvah polisler. Ve sniper unuttum. Hadi hızlı. Bekleteyim. Zaten yine yirmi oldu. Geldik arkadaşlar ve madem geldiysek bana bir tane zırh şeyler ver. Neyse video uzamasın diye tek çare videoyu bitireceğim. Evet.
Be careful, alright?
Videoyu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. altıncı bölümde hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Damn, I almost had his wallet.